Selamün aleyküm dostlar. Bu videomuzda Bakan Çavuşoğlu'nun duyurduğu üzere Erdoğan ile Sisi görüşecek mi? Yani Mısır ile ilişkilerde yeni bir dönem mi açılıyor? Bunu konu alacağız. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşı Samih Şükri'nin davetiyle resmi ziyarette bulunmak için Mısır'a gitti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri ile heyetler arası görüşmeye katıldı. Bakan Çavuşoğlu, başkent Kahire'deki Dışişleri Bakanlığı binasındaki mevkidaşı ile gerçekleştirdiği ikili görüşmenin ardından heyetler arası görüşmeye katıldı. Görüşmede Türkiye-Mısır ilişkilerinin tüm boyutlarıyla ele alındığı, ayrıca bölgesel ve uluslararası konularda görüş alışverişinde bulunulduğu ve büyükelçilerin karşılıklı olarak yeniden açılması gibi konuların masaya yatırıldığı öğrenildi. Görüşmelerin ardından Çavuşoğlu ve Şükri ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu'nun açıklamalarının satır başları şöyle: Mısır'ı ziyaret etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. En kısa süre içerisinde kardeşim Şükri'yi de Türkiye'de bir kere daha misafir etmekten büyük memnuniyet duyacağım. Türkiye'de meydana gelen depremden sonra bize verdikleri destek için Mısır hükümetine ve kardeş Mısır halkına teşekkür etmek istiyorum. Zor zamanlarda gösterilen dayanışmayı unutmayacağız. Türkiye'ye Mısır'dan ciddi ölçüde insani yardım geldi. İlişkilerimizi nasıl normalleştirebileceğimizi konuşuyorduk. Şimdi somut adımlar atıyor olmaktan en çok herhalde ikimiz memnunuz. Mısır ile ikili ilişkilerimizi geliştirirken sadece her iki ülkenin yararına ne yapılabilir diye konuşmuyoruz. Bölgemizin huzura ihtiyacı var. Aynı zamanda bölgesel konuları ele aldık. İlişkilerimizde bir kopukluk oldu. Sanırım alacağımız dersler de var. Bundan sonraki süreçte görüş ayrılıklarımız da olacaktır. Ne olursa olsun bu bağlarımızı bir daha koparmamak için de her iki taraf olarak da üzerimize düşeni yapacağız. Görüşmelerimizde aslında birçok konuda Mısır ile çok fazla görüş ayrılığımız olmadığını gördük. Diyalog eksikliğinden kaynaklı yanlış anlaşılmaları gidereceğiz. Bugün bölgesel konuları da değerlendirdik. Gerek Libya, Suriye, Irak, İran, Suudi Arabistan yakınlaşması, aynı şekilde sınırı aşan sular konusunda değerlendirdik. Somali'deki durumu değerlendirdik. Tüm bu alanlarda daha yakın işbirliği içinde olmamız lazım. Mısır'daki Türk firmalarının yatırımlarının 2 milyon dolara ulaştığı ve bunun da yaklaşık 100 bin civarında istihdam sağladığını görüyoruz. Biz firmalarımızı daha fazla yatırım için teşvik edeceğiz. En kısa sürede diplomatik ilişkiler üst düzeye çıkacak.
Bakan Erdoğan ile Cumhurbaşkanı Sisi görüşecek. Seçim süreci başladı. Seçimden hemen sonra Sayın Cumhurbaşkanımız ile Cumhurbaşkanı Sisi bir araya geleceklerdir. Onun zamanlamasını kendileri karar verir ama hazırlığını yapmak da bize düşer. 9 yıllık açığı kapatmak için hızlı ve yakın çalışmamız gerekiyor. Mısır Dışişleri Bakanı Şükri'nin açıklamaları ise şöyle. Çok fazla konuyu ele almış olduk. Şekli anlamda değil ama destekleyici bir bakış açısını ortaya koymuş olduk. Nitekim ortak bir bakış açısı var. Bizim ilişkilerimizin büyükelçilik düzeyine çıkarılması yönünde çalışmalarımız söz konusu. İletişimimizin sürmesini diliyoruz, işbirliğine açığız. Aynı zamanda bu haberi yapmamızın sebebi 11 yıl sonra bir ilk gerçekleşti. Bakan Çavuşoğlu 11 yıl aradan sonra Türkiye'den Mısır'ı ziyaret eden ilk Dışişleri Bakanı oldu. Ve bundan önce Bakan Şükri, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından 27 Şubat'ta dayanışma ve taziyede bulunmak için Türkiye'yi ziyaret etmiş ve Bakan Çavuşoğlu ile görüşmüştü. Mısır ayrıca Türkiye'ye depremzedeler için insani yardım göndermişti. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.